on dokuz yaşındaydım, babacığımı kaybedeli altı ay kadar olmuştu. Hayatta yalnızdım, babamdan bana kalan maaş evin kirasına ancak yetiyordu. Komşuların yardımı da kesilmişti artık. Bu süre içinde kendime iş bile bulamamıştım. Her yere başvurdum, çalmadığım kapı kalmadı. Tanıdığım çok fazla kimse olmadığından mahallemizin bakkalı Hikmet amcaya da iş aradığımı söylemiştim. Sonuçta bakkalın geleni gideni çok olur, belki bir iş çıkar diye düşünmüştüm. Doğru düşünmüşüm, bir akşam pencerenin camına tıkladı. Elif kızım bak hele. Hikmet amcanın sesiydi, hemen koştum camı açtım, buyur Hikmet amca dedim. Şu tepedeki evlerin birinde yaşlıya bakmak için birilerini arıyorlarmış. Yarın bir bakmak istersen, adres burada yazıyor dedi. Elime bir kağıt verdi, tamam Hikmet amcam. Allah senden razı olsun dedim. Kağıdı alıp içeriye girdim. Öyle sevinmiştim ki sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Sabah olur olmaz düştüm yollara. Cebimde param çok azdı, yürüyerek gitmeliydim, olur ya belki işe alınmazsam en azından ekmek param olmalıydı. Çok fazla uzak değil ama tepede olması biraz yorucuydu. Her gün bu yolu yürüyerek çıkmak zor olacak benim için diye geçirdim içimden. Sabaha kadar adresi ezberlemiştim bile. Etrafta üç ila beş tane ev vardı, onlardan biri olmalıydı. Kolayca evi buldum. Çok büyük eski bir köşktü. Etrafı taş duvarlarla çevrili, duvarların üzerinde belki asırlık sarmaşıklar vardı. Girişte ön bahçede mermerden yapılmış küçük bir süs havuzu vardı. Bahçenin çevresi ağaçlarla kaplıydı. Ağaçlar öyle büyüktü ki sarmaşıklar gibi onlar da asırlıktı ya da ben öyle hissetmiştim. Ön kapıya gelince tam elimi zile uzatacakken, köşkün ahşap kapısı yavaşça açıldı. İçeriye doğru uzandım, kimse yoktu. Kapıya doğru bir ip yukarıya doğru çekilip, yaşlı bir kadın sesi duydum. Gel yavrum yukarıya gel diye. Kapının karşısındaki mermer merdivenlerden yukarıya çıkarken içeriye şöyle bir göz gezdirdim. Yüksek tavanlar, tabloyla dolu duvarlar, ahşap mobilyalar, büyük büyük şamdanlar, eşyalar bile çok eskiydi. Ev çok karanlıktı, perdeler çok kirli, is içindeydi. Yukarı çıktığımda yaşlı karı koca pencerenin önüne oturmuşlar, bahçeyi seyrediyorlardı. Onlara merhaba deyip kendimi tanıttım ve niçin orada olduğumu anlattım. Konuştuk yaşlı teyze, teyze diyorum ama içimden ona ana anne demek geldi. Kızım biz yatılı çalışacak birini arıyoruz, bakıma ihtiyacımız var, bir evladımız var ancak o başka şehirde yaşıyor, burada bizden başka kimse yok. Bizimle yaşamayı kabul edersen hemen işe başlayabilirsin, istediğin kadar para veririz dedi. Gelenler çok oldu ama kimse yatılı kalmayı kabul etmiyor. Birisi kabul etti, iki gün sonra bıraktı gitti diye de ekledi. O sözünü bitirince, ben işi kabul ettiğimi söyledim. Şaşırdılar, ikisi de çok sevindiler, birbirlerine sarıldılar, çok mutluydular, nedenini sormadılar bile. Ben de yalnızdım, ev kira, üstelik komşularımdan bazıları evlenmem için sürekli uyarı yapıyorlardı.
Genç kız yalnız yaşayamaz, sana yardım edelim, seni helal süt emmiş biriyle evlendirelim demeye başladılar, arkası bitmiyordu. Bu yatılı işi benim için iyi olmuştu. Onlara bugün gidip eşyalarımı alıp, koşularımla helalleşeyim, yarın aynı saatte gelirim dedim. Anlaşmıştık, onlar da mutlu, ben de çok mutluydum. Sabah tüm komşularımla vedalaşıp, helalleştim. Bakkalımız Hikmet amcanın yanına gittim, her şey için ona teşekkür ettim, helalleşip ayrıldım. Köşke bir gün önce giderken çok yorulmuştum. Oysa bir sonraki gün yolculuğumda sanki uçarak gidiyordum. Çok heyecanlıydım, geldiğimde kapı açıktı, pencereden görmüşlerdi geldiğimi. Artık çok tatlı, nur yüzlü tonton ana annem ve dedemdi benim. Ne lazımsa yaz buraya dedi ana annem. Telefonla marketi aradı, yarım saat içinde her şey eve gelmişti. Onlara çok güzel yemekler yaptım. Evin her tarafını aylarca temizlesem bitiremezdim, öyle tozluydu ancak alt katı tamamen bitiriştim. Onları alt kata indirdim, üst katın temizliğini sonraki günlere bırakmıştım. Onları banyolarını yaptırdıktan sonra odalarına yatırdım, bana çok dua ettiler. Buraya gelen hiç kimse ev işi yapmadı, sadece ilaçlarımızı ve yemeğimizi verdi dediler. İki ayda bir doktor gelir muayene edermiş, kanlarını alıp tahlile gönderirmiş. Oğlu gelmezmiş.
Ancak uzaktan da olsa anne babasının bakımını ihmal etmezmiş, bunları anlattılar.
Onları yatırdıktan sonra, onlara yakın olan odayı seçtim, ben de oraya yerleştim. Tam yatacaktım ki, fısıltıyla konuşan insan sesleri duydum. Meraklandım tabi, yavaşça perdenin arasından baktım, dışarısı da karanlık, pek fazla anlaşılmıyor ancak bahçede altı ila yedi kişinin oturan gölgeleri gözüküyor. Birbirleriyle konuşuyorlar, seslerini duyuyorum, onlar beni görmüyorlar. Birisi ağlıyor, ağlama sesi duyuyorum. Acaba köşkün arka tarafı başkasının bahçesine mi bakıyordu? Bunu sabah olunca anlayacaktım, yatağıma başımı koyar koymaz uyumuşum. Sabah namaza kalktım, penceremi açıp baktığımda bahçede sekiz tane mezar gördüm. Biri çocuk mezarlığıydı, hepsinin başında kim oldukları, doğum ve ölüm tarihleri yazıyordu ve köşkün arka bahçesi o kadar büyüktü ki ormana açılan kapısı vardı. İlk aklıma gelen akşam duyduklarım neydi sorusu, sonra herhalde mahallenin gençleridir dedim kendi kendime. Daha sonra hep birlikte namazlarımızı kıldık, kahvaltımızı ederken mezarları sordum onlara. Köşkün eski sahipleri yani nineleri dedeleri olduklarını söylediler. Birisi de bebeğini dünyaya getirirken, bebeğiyle birlikte vefat etmiş. Eskiden insanlar ölülerini evlerinin bahçelerine gömermiş, ondan öyle diye açıklama yaptılar. Korkma, biz senelerdir buradayız, ölüden insana zarar gelemez dediler, bunu gülerek söylediler.
Onlar gülünce ben biraz endişelendim tabi. Onlara seslerden bahsetmeyi unutmuşum. Gece odama girip aynı sesleri tekrar duyduğumda onlara bunu söylemediğimi hatırladım. Perdenin arasından baktığımda aynı gölgeleri tekrar gördüm. Yine ağlayan bir kadın, yine fısıltıyla konuşan gölgeler gördüm. Üstelik tam da mezar taşlarının üstünde oturuyorlardı. İyice meraklandım, onları izlediğimi anlamasınlar diye üst kata çıkıp bahçeye bakan balkonun ışığını açıp, aşağıya odama gittim. Tekrar yavaşça perdeyi aralayıp arasından baktım. Onu yaparken kalbim ağzımdan çıkacakmış gibi oluyordu. Öyle hızlı çarpıyordu ki kalbimin sesini duyacaklar diye korktum. Işık dikkatlerini çekmemişti bile, hala konuşuyorlar, hala ağlayan kadın ağlamaya devam ediyordu, anlam veremedim. Birkaç saat bekledim, aynı değişen bir şey yok. Sonra her gece yaptığım gibi yatağıma oturdum, ailem ile birlikte tüm geçişimiz için Fatiha ve İhlas surelerini okuyup Rabbime duamı ve şükrümü ettim. Yatağıma uzandığımda sesler kesilmişti, duramadım, tekrar uzanıp perdenin arasından dışarıya baktım. Konuşmuyorlardı ancak yüzleri bana dönük oturuyorlardı. Allah'ım, o kadar korktum ki hemen perdeyi kapattım. Uyuyamadım sabaha kadar, bir sağa bir sola döndüm durdum ancak sabah olmak bilmedi. Sabah ezanları okunmadan önce baktığımda hala orada oturuyorlar ve hala benim pencereme bakıyorlardı. Bu sefer iyice net gördüm, beyaz giysili adam ve kadın vardı. Yaşlıydılar, bir genç kadın ve kucağında bebeği vardı. Sonra onlara bakarken sabah ezanı okunmaya başladı, ezan okunurken birden kayboldular, oldukları yerde aniden kayboldular. O zaman anladım ki onlar o mezarlarda yatanlardı. Anlaşılan sıkıntıları çoktu. Ana anne ve dedeye bu durumdan bahsetmedim. Günlerini iyi geçirmelerini sağladım, onları ön bahçeye çıkardım, güneşlendirdim. Bahçede onlarla piknik yaptık, beni çok sevmişlerdi çocukları gibi. Elimi tutuyorlar, saçımı okşuyorlar, iyi ki geldin deyip Allah'a şükrediyorlardı, hep teşekkür ediyorlardı. Günlerden perşembeydi ve yine akşam olmuştu. Babamla beraber her perşembe akşamı Yasin suresini okur, inanıp iman etmiş tüm Müslümanların din kardeşlerimizin ruhlarına hediye ederdik. Ben babam öldüğünden beri hep okudum. O gece onlar yine oradaydılar, akşam ezanında çıkıp sabah ezanına kadar orada oluyorlardı. O gece orada olanlar için ayrıca okudum ve gördüm ki tamamen yok oldular. Sesleri duyulmadığı gibi gölgeleri de kaybolmuştu. Anladım ki huzur istiyorlardı. Okuyanları onlar için dua edenleri yoktu. O geceden sonra her gün yatmadan önce Yasin suresini okudum. Birkaç gün sonra rahatsızlandım. Başım dönüyordu, o gece okuyamadan yatmıştım. Gece yarısı bir tıkırtı sesiyle uyandım. Sesi dinledim, penceremi biri tıklıyordu, çok korktum, perdeyi aralayıp baktığımda hepsi de pencerenin önündeydi.
Bana bakıyorlardı, nur gibi yüzleri vardı, güzel bakıyorlardı. Sanki bir şey isteyeceklermiş de çekiniyorlarmış gibi. Anladım hemen kalkıp abdestimi aldım başladım okumaya, o geceden sonra her gece okudum.
Kalk.
Okuyamadığım zamanlarda sesimi kaydedip, pencereden teyple onlara dinlettim. Arkasından duasını da yapıyordum, işe yarıyordu. Onların huzur bulduğunu görünce ben de huzur buldum. Sonraları anladım neden insanlar kaçıyor, gelmiyorlar. Ana annemin oğlu bile gelmediğine göre sebep bu demek ki ama biz mutluyuz, güzel bir aile olduk. Korkularım var tabii ki ancak ana annem ve dedemi kaybetmek gibi, onlarsız yaşamamak gibi. Hikaye burada son buluyor.